İtalya basınının önemli ödüllerinden olan Golden Boy'da, iki bin yirmi beş listesi açıklandı. Ödülü kazanmaya aday gösterilen yüz kişi arasında, Kenan Yıldız, Arda Güler, Can Uzun ve Yasin Özcan da yer aldı. yirmi bir yaş altı futbolculara verilen Golden Boy ödülünün, yüz kişilik aday listesi açıklandı. Tam dört yeteneğimiz, ödüle sahip olabilecek potansiyeller arasında gösterildi. Golden Boy iki bin yirmi beş ve Bizim Çocuklar, Real Madridli Arda Güler, Juventuslu Kenan Yıldız, Eintracht Frankfurtlu Can Uzun ve Aston Villalı Yasin Özcan, Golden Boy iki bin yirmi beş için aday gösterildi. L A M I N E Y A M A L K R I T I yumuşak G I, geçen sezon ödülü kazanan Lamine Yamal'ın, bu yılda da favori isim olarak belirleneceği düşünülüyor. Sıkça sorulan sorular, Kenan Yıldız'ı kimler istiyor? Genç yetenekle, Barcelona, Bayern Münih ve Chelsea ilgileniyor.